Evet, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonları, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Miraç Kundura ayakkabı katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda çok sevdiğim değerli bir abim var. Üstad daha doğrusu kendisi, sizlerin de yakından televizyonlardan tanıdığınız çok değerli bir sevdiğim abimiz yanımızda, ziyaretimize gelir ara ara. Bu sefer gelmişken de kendisiyle bir röportaj çekimi yapalım. Sizler açısından özlemişsiniz kendisini. Bir hoş geldin diyelim kendisine. Hacı abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın Hacı abim?
Sağ ol, var ol, Allah razı olsun. Sizleri ziyaret etmek mutluluk duyuyorum.
Sizden de e, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şu anda e, Miraç T V'desin.
Amin.
E, canlı yayında, e, canlı yayın çekimi yapıyoruz daha doğrusu.
Evet, teşekkür ederim.
E, seni bir tanıyalım izleyenler açısından.
Ben Giresun Tirebolu kazasındanım. seksen bir yılında İstanbul'a geldim. Benim asas mesleğim otobüs şoförü olarak çalıştım yıllarca. Çok küçük yaştan da bu işi devam ettirmiştim. Bir ara boş bıraktım yirmi yirmi beş sene. Tekrar bir arkadaşımın vesilesiyle seksen birde kemençeye başladık. Halen devam ediyoruz. Emekli olduk. Siz gibi dostları ziyaret etmek bize şeref veriyor. Sizleri görmek mutlu oluyoruz. Hayatı böyle götürüyor işte. yirmi yıl aşağı yukarı gazinoda, Taksim'de program yaptım yirmi sene. Şimdi gazino işlerini bıraktım, gitmiyorum. Düğün, dernek, gezi, gece bu işlere gidiyorum.
Evet.
Yaşımız yetmiş oldu artık.
O kadar oldu mu ya?
Tabii yaşımız yetmiş.
Şimdi Hacım çayları bir içelim, yudumlayalım, sohbetimize devam edelim.
İçe, içelim. İnşallah.
Ee, ikram güzeldir.
İnşallah hadi.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun Hacım. Hacım şimdi e, isim olarak, soy isim olarak Hacı Keskin.
Hacı Keskin.
E, yaş kaç oldu bu arada izleyenler açısından Hacı abi?
yetmiş.
Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Amin cümlemize.
Hacı abi e, kaç çocuk var?
Üç.
Allah bağışlasın, Allah bahtlarını açık etsin. Kız erkek.
Amin cümle. Bir kız, iki erkek.
E, Allah e, bahtlarını açık etsin diyelim. Şimdi e, yani diğer sohbetlere tabii devam edeceğiz.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sizin çocukların başına her şey.
E, böyle senin gibi değerli dostlarla da böyle röportaj yapıyoruz, çekimler yapıyoruz. E, seni de ziyaretimize gelmişken çekim yapmamış olmaz.
Sağ ol, var ol. Çok teşekkür, teşekkür ederim.
E, Hacı abi şimdi e, izleyenler söylüyor. E, röportaj yaptığım kişilere sor yani. E, yengeyle tanışmanız nasıl oldu? Sevdalıkla mı aldınız? Görücü usulü mü?
Görücü usulü olmadı da öyle gibi oldu. O zamanlarda sene altmış beş senesinde biz nişanlandık. altmış sekizde düğünümüz oldu. Askere gittik geldik. Fakat o zaman da büyüklerimiz ne derse onu yapıyorduk. E, benim hanım da yabancı değil, memleketimizin kızıydı.
E ben tabii ara sıra dışarıda kalıyordum. Memlekete geldiğim zaman köylerde gördük. Onlar da kendisi de hatta Zonguldak'ta ikamet ediyordu.
Evet.
Tabii babası rahmetli, o orada çalışıyordu, orada ikamet ediyordu.
Evet.
Bu vesile oldu. Rahmetlik abim de dedi falan dedi sana isteyeceğiz. Bunun bu şekilde ortam ile beraber istedik, nişan yaptık. altmış beşin sonunda da askere gittik. Askerden geldik altmış sekizde. Düğün cemiyetimizi yaptık. Şu anda da çok iyi, sağlıklıyız. Allah'a bin şükür. Üç tane de evladımız var. Hepsi işleri iyi. Okuttum. Mühendis.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Ee, o peki bana ihtiyaçları yok artık.
Öyle değil mi? Sana da yengeyle böyle e, Allah mutluluklar e, devamını e, nasip etsin.
Çok, çok güzel. Çok, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Şimdi Hacı abi e, bu sanat işine kaç yaşında bu merak sardın?
Ben bunu tek yalnız kafamda yetiştim.
Kimin?
Şöyleydi. Ee, ben hardamadan makara ipliğiyle böyle iplik takardım. Bunlardan kendi kendime çalardım. Rahmetli babam öldüğünde ben altı yaşındaydım hesap et.
Altı yaş.
Ha, bunu yaptığımda da üç dört yaşındaydım hesap. Bu arada benim babam bu merakımı görünce biz yedi tane erkek kardeşiydik. Hepsi gitti, ben varım. Ya bu kadar çocukların bir tanesi kemençeci olsun diye rahmetli kemençe satan adamdan pazarda alıp getiriyor bana. Ben bunu kendi başıma çalarken ederken kendimi yetiştirdim. Nice okula da başladım ama babam öldükten sonra bir sene hiç çalmadım. Tekrar okulda biz elli beş senelerinde okula başladık. Babam elli üçte vefat etti, rahmet olsun.
Allah rahmet eylesin.
O okulda bize bunu devam ettirdim. Hocamız da cümbüş çalardı o zaman da. Ben de ifaklıyım, güzel kemençe çalmaya alıştım. Orada ben düğünlere gitmeye başladım. Tam piyasanın insanı oldum, çalışacağım zaman da ben bundan vazgeçtim. Dedim ben yapmayacağım bu işi. Ben dedim iki telin üstünde bu milletiyle uğraşamam. Hakikat olarak da zor oluyordu. İki gün iki gece düğün yapıyorduk.
Evet.
Büyüklerle uğraşmak çok zordu. Ben bu şekilde bu kemençeyi bıraktım altmış bir altmış iki senesinde. Daha çalmadım. Bir zaman arkadaşım kamyonu vardı. Onda şoförlük, mavinlik yaptık. Mavinlikle derken ehliyet aldık. altmış beşin on ikinci ayında askere şey, ehliyet aldım. On, altmış beşin on birinci ayın beşinci sonunda altmış altının birinci ayın yirmi ikisinde askere gittim. Budur, budur, bu mesleğe devam ettiriyorum ama şimdi yapmıyorum tabii. Emekli olduk. Yaş yetmiş oldu.
Ama göstermiyorsun maşallah.
Ama otuz sene otobüs şoförlüğü yaptım. Tam otuz sene.
Hangi firmalarda?
Ben Ulusoy'da kaldım, Gamberoğlu'nda kaldım. En çok Ulusoy'da kaldım.
Söyle kaldı, evet.
Evet, kendi otobüsüm de vardı. Süzer'de de çalıştım hatta Trabzon'da.
Maşallah.
Ha, Hasan, Hasan Sungur'la ortak araba.
Tanırlar seni. Tanırlar seni, izleyen izleyenler. Öyle değil mi?
Trabzon'da.
<clears throat> Evet.
Yani hayat diyorsun çok e, şey
Gidiyor. Cilveli çok şeyler
demek demek e, yenge de kemanla çalıyordun o zaman, e, baktı ki o zaman kemancıların peşine çok kızlar kaçıyordu değil mi?
çoktu. O zaman çoktu. Çalan yoktu. Çalan da iyi çalanı severlerdi. Benim de üstadlarım vardı. Rahmetli Durga'ya isimli geçer İpşir, Kemal İpşir'di. Kulakları çınlansın Katip Hoca, Katip Sırrı, Mehmet Sırrı Öztürk falan o devirlerde biz e, tabii onlarla senelerce düğünler yaptık.
Birçoklarından arkadaşlar biliyorsun.
Ama çoğu hep gitti bunların.
Bu arada Allah rahmet eylesin Küçük Aydın abimiz vefat etti.
Aydın öldü mü?
Aydın abi öldü.
O Allah rahmet etsin.
Kalp krizinden iki gün önce.
Ben dedim ki gözükmüyor Aydın diyor.
Evet, Aydın abi vefat etti.
Aydın'la çok yerlerde düğün yaptık da dedik ya. Hatta Be- Beşiktaş'ı Kazım götürdü beni Maltepe'ye düğüne de. Ben tabii dışarıda çalıyorum. <coughs> İleride. Geldi dedi ki ben gidiyorum abi dedi. Niye dedim? Ben sen gibi keman çalmamın mümkün değil dedi. Ali Cinkaya'nın kardeşi Sebahattin, şey Muhammed gibi. Muhammed der ki bana, acaba ben senin yanında keman çalmayayım, türkü söyleyeyim der. Öyle hani çok günlerimiz geçti. Demek ki Küçük Aydın öldü. Zonguldak'ta da çok kaldı. Küçük Aydın.
İnsanoğlu işte böyle.
Heh, amanet yarın ne olacağını.
Bugün var, yarın yarın yok.
Ha, Hüseyin Erbaş da gitti rahmetli.
Evet, Hüseyin abi Allah rahmet eylesin. Onunla da beraber çok dostluklarımız var.
Gitti o da. Ya olmaz mı hepim?
Hüseyin abiyle zamanımız vardı.
Ben köyde izindeydim.
Evet.
Televizyon altyazısında duydum, gördüm. İşte köydeyim Tirebolu'da. Yahya birinci aradı. Çaldı telefon, duymadı. Ondan sonra şey aradı. Ee, bizim Erol Pehlivan'ı aradım. Hepsi bende arkadaşlarım. Zaten dostluklarımız devam ediyor hala. Erol dedi ki Hacı abi dedi, o dedi beş altı aydır rahatsızdı. Ameliyat oldu birkaç sefer dedi. Abi dedi şey dedi, bugün dedi Beykoz'da dedi namazını kıldık, Rize'ye yolladık dedi. Bir saat sonra da beni Yahya aradı. Hacı abi dedi böyle böyle. Ya dedim ben böyle böyle bir duyuyorum duydum. Hüseyin vefat etti, öldüm. He dedi. Ha şimdi bir cenazesini kaldırdı eve geldim dedi. Sağ olsun dostlar. Hep emanet gidiyoruz.
Evet, evet. Hüseyin abi gene devam edeceğiz. Ee, ikinci e, çekime geçelim. Bir el sallayalım kameraya. Ee, kameramanı işleme alıyorsun.
Bütün dostlarımıza selam.
İşlem alıyorsun.